Bütün ürünlerimi iki saatlik bir sürede yükledim ve sonrasında direkt satışa başlayabildim. Bu muhteşem bir şeydi benim için. Girişimcilik hikayesine yirmi dokuz yaşında başlamış bir kadın girişimci olarak e-ticarete İKAS'la adım attım. İlk deneyimimdi. Öncesinde çok korkuyordum. Çünkü e-ticaret hiç bilmediğim bir alandı. Web sitesi kullanmayı hiç bilmiyordum. Fakat İKAS'la her şey inanılmaz hızlı ve kolay oldu. E-ticarete yeni başlayan bir insan için ilk etapta ödemenin hızlıca eline geçmesi çok önemli. Çünkü hemen döndürmek istiyorsunuz gelen parayı. Ve bu noktada ikasPay inanılmaz derecede hızlı. Hemen ertesi gün hesabınızda oluyor. Ne kadar alışveriş yapılmış olursa olsun sitenizden. Kargo çözülemez bir şeydi. Kargo anlaşması anlamında bana çok büyük destekleri dokundu. En ufak bir sıkıntı olduğunda arayıp her zaman ulaşabileceğiniz, gece bir sıkıntı yaşasanız bile bir şekilde çözüm üretebilecek ya da sizi olayla ilgili bilgilendirebilecek bir ekip var geri planda. Ve bu muhteşem bir şey.